Merhabalar, Sevinçle Kal kanalımın sevgili izleyenleri, arkadaşlarım, dostlarım. Bugün size muhallebili Kemalpaşa tatlısı yapacağım. Kemalpaşa, Bursa'ya özgü Kemalpaşa ilçesinin peynirle yapılan, peynir suyuyla ya da diyelim, yapılan e, güzel, hoş bir tatlısı. Küçük, büyük, iki çeşit şöyle. Biraz bunun küçükleri ve bu büyük, daha bir büyük soyu bu şekilde oluyor. Hem Kemalpaşa tatlısı hem muhallebi yapıp ikisini de birleştirip görünüşü de güzel, lezzeti de çok güzel, harika bir tatlı yapacağım. Malzemelerimiz Kemalpaşa tatlısı için ben dört bardak suya bu ölçü için üç bardak şeker koyuyorum. Bununla kaynatacağım. Muhallebisi için de bir kilo süt, bir yumurta sarısı, iki kaşık tereyağı ve üç kaşık un, bir su bardağı kadar da şeker kullanacağım. Şimdi hemen yapmaya başlayalım. dört su bardağı suyum, üç su bardağı şekerimi tencereme koydum. Hemen kaynatmaya başlıyorum. Kemalpaşalarımızın şerbeti kaynarken şimdi hemen sütümden bir miktar, bir litre sütümden birazını rastgele onu çırpmak için sütümün içine döküyorum. Bir su bardağı altı kaşık ya da biraz büyükse yedi kaşık gelir. Ben bardağımı hiç kirletmeden şöyle iki, üç, dört, beş, altı, silme, yedi. Bir su bardağı şekerim bu şekilde oldu. üç tepele unumu. Siz bunu bir kaşık pirinç unu, bir kaşık nişasta, işte bir kaşık un, her şekilde yapabilirsiniz. Ben yalnızca buğday unuyla yapacağım arkadaşlar. Biraz koyu olsun diye üç kaşık koydum. Bunu biraz puding kıvamında olsaydı iki kaşık koyacaktım. Şöyle yumurtamı kırıyorum. Beyazını akıtıp hiç kalmadı. Sarısını da içine koyuyorum. Bunu neden yapıyorum? Unun kokusunu alsın ve yoğunluk kazansın diye. Beyazını da isterseniz başka bir şeyde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen şeker, yumurta ve unumu, bir miktar süt koymuştuk. Çırpıyorum topaklanması kalmasın diye.
Evet, şekeri de eridi. Şimdi Kemalpaşa'nın kendine özgü bir tadı olduğu için buna vanilya koymayacağım. Ama başka yaptığım pudinglere, puding olarak yaptıklarımda ya da tatlılara koyduğum ya da krema yaptıklarımda ben buna arkadaşlar yumurta sarısı yerine e, vanilya da koyuyorum. Bazen yumurta sarısını koymuyorum. Şimdi kalan sütümün hepsini de buna ilave ediyorum. Yani toplam yine bir litre sütüm olmuş oldu arkadaşlar. Hemen bunu geri dönüşüme koyarak e, muhallebimizi diyelim. Hemen aygazımıza onu da koyuyoruz. Evet, bir tarafta muhallebimiz olurken hafif hafif şerbetimiz de kaynadı arkadaşlar. Hemen iki yüz elli gram Kemalpaşa'mı içine bırakıyorum. Bakın delikli kepçe yardımıyla daha bunlar sertken Kemalpaşalar birer kere bastırıyorum. Suyunu çeksin diye. Ondan sonra arkadaşlar hiç bastırmayacağım ve altını kısacağım. Orta ateşte yaklaşık yirmi dakika kadar pişireceğim. Kemalpaşalarımız kaynıyor. Muhallebim de hazır oldu gibi arkadaşlar. Onun için hemen içine bir miktar şöyle iki çorba kaşığı kadar ya da bir tepeleme çorba kaşığı kadar diyelim yağını ilave ettim. Bu bunu biraz daha dondurup biraz daha da lezzetli hale getirecektir. Margarin hiç kullanmıyorum arkadaşlar. Yaklaşık on beş yıldır. Yalnızca çiçek yağı, beyazı kızartma, bazı kızartmalar için o da zeytinyağı ve tereyağı kullanıyorum. İkisini karıştırıp da yapıyorum. İşte makarnama da sos yapacaksam ya da çorbama da bazen de öyle kullanıyorum. Ma- e, margarinleri evinizden uzak tutun arkadaşlar lütfen. Evet, Kemalpaşalarımız oldu. Su ve şekerini tarifinden biraz daha az koyuyorum. Ee, yani kalan şerbeti ziyan etmek istemiyorum. Yaklaşık yirmi dakika kadar ocaktaydı arkadaşlar. Ee, hemen hemen suyunu çekti gibi diyelim. Şimdi yuka-, e, özellikle size göstermek istiyorum. Bakın çok büyük baloncuklar ve köpükler çıkıyor. Bu artık Kemalpaşa'mız oldu. Şerbeti de yavaş yavaş ravaklaşmaya başlıyor. Yani zamanı geldi, kapayın. Bize uyarıdır. Bu da bir tüyom olsun arkadaşlar. Muhallebimi de hemen gösteriyorum. O da pişti gibi, altı çok kısık da görüyorsunuz. Hemen onu da kapatıp ikisini birleştirme işine geldi sıra.
Kemalpaşalarımı piştikten sonra şöyle biraz daha derin, daha yayvan bir tabağa aldım. Bu bir an önce dumanı biraz bitsin, biraz ılınsın muhallebimle birlikte daha güzel özdeşleşsin diye, bir ay kırılmasın koyarken diye bu şekilde biraz soğumaya bırakıyorum. Muhallebim de pişti. Yağıyla birlikte de biraz dibini hiç tutturmamak için de sürekli çırpıcıyla karıştırdım. Arkadaşlar şimdi bunu sıcakken şöyle bir şey yapacağım. Şu içine biraz su koydum. Bütün tatlılarımızda olduğu gibi kabından rahat dışarıya çıksın diye ilk önce şöyle bir soğuk suyla ıslatıyoruz her yerini. Şimdi arkadaşlar muhallebimizi kek kalıbımın, siz bunu yuvarlak tasta, ne bileyim herhangi bir borcamda istediğiniz şekilde yaparsınız ama biraz yükseklik olunca, yüksek bir şeyde olunca daha güzel oluyor. Şimdi hemen ilk önce dibine Kemalpaşalar oturmasın diye, daha güzel görüntü olsun diye hemen bir miktar muhallebimi altına koyacağım arkadaşlar. Şimdi yaklaşık iki üç kepçe muhallebi koymuştuk. Şöyle hemen kırdırmadan Kemalpaşalarımı, iri olduğu için arkadaşlar e, direkt dökmüyorum. Şöyle teker teker düz bir şekilde muhallebimin üzerine koyuyorum. Zaten bakın aralarından muhallebiler çıkıyor hemen. Bir tane daha koyalım. Yerleştirelim güzelce. Evet, bir katımız bitti. Zaten kenarları görüyorsunuz, hep muhallebiler var. Şimdi hemen üzerine tekrar döküyorum. İkinci katını koyduklarımın aralarına koymaya dikkat edeceğim. Yani önceki koyduğumun iki kat arasına, her yerine eşit, üst üste gelmesin Kemalpaşalar. Her yerine eşit gelsin diye. Şöyle bu sefer. Üçüncü katını yaparken yine aynı şekilde iki Kemalpaşa'nın arasına getirecek şekilde ayarlayacağım. Şimdi şöyle bir tanesini koyunca zaten diğerleri otomatikman yerleşiyor arkadaşlar. Şöyle ayırmıştım şunları da.
Hemen şöyle. Ortalarına getirmeye dikkat ediyorum. Neden? Kenarları muhallebiyle daha düzgün olsun. Donunca daha güzel çıksın diye arkadaşlar. Evet, bu şekilde üç kata yetiyor benim Kemal Paşalarım. Şimdi hemen kalan muhallebisini de tamamını üzerine dökeceğim arkadaşlar. Yarın yeğenim geliyor. Kız kardeşimin kızı Buğlem. Canım yeğenim teyzesini ziyarete geliyor. Uzun zaman, çok sık görüşüyoruz gerçi de. Uzun zamandır evime gelmemişti. Bugün de ablamın doğum günü. Şimdi oradalar, az evvel görüştük. Onun için akşamdan gelemedi. Kısmetse yarın gelecek. Bu da ona benim sürprizim olacak.
Evet, muhallebimle Kemal Paşalarımı buluşturdum. Kek kalıbımın içinde. Tenceremin dibinde her zamanki gibi yaladım. Çok severim arkadaşlar. Şimdi tabii bu sıcak Kemal Paşalar e, ılınmıştı ama muhallebim oldukça sıcaktı. Şimdi bunlar ılındıktan sonra biraz bekletip dolabıma koyacağım. Yarın da sonucu hep birlikte göreceğiz arkadaşlar.
Evet sevgili arkadaşlar, dün akşam yeğenim için yaptığım muhallebili Kemal Paşa'mı kalıbından çıkarttım. Şimdi hemen kesip ilk servisini yapıyorum. O da içeride, haberi yok, sürpriz olacak ona. Muhallebimizi kesme işine geldik. Hemen bıçağımı gördüğünüz gibi yıkadım ki yapışmasın. Hemen şöyle güzelce göre göre size göstere göstere kesiyorum arkadaşlar. Hemen bir tanesini alalım. Şöyle şöyle göstererekten yine bol muhallebili tatlımızı şöyle arkadaşlar size gösteriyorum. Evet sevgili izleyenlerim, muhallebili Kemalpaşa tatlımız pasta şeklinde çok güzel e, görünümüyle, ağzımıza da layık tadıyla hazır. Şimdi hemen servisini yapacağım. Yine bir videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayanlar lütfen abone olsunlar. Beğenileri tıklasınlar, zilleri de açarak yeni videolarımdan haberdar olsunlar lütfen. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyetler olsun diyorum her zamanki gibi. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, sevinçle kalın.